Merhaba. Şimdi Chatu Chak diye bir pazara geldim. Tayland'dayım, Bangkok'ta. Böyle enteresan ürünler var her yer. Bu arada diğer videolarımı izleyenler şimdi öğrendim. Allah'tan bir tane seyyar satıcısı biliyormuş da ahtapotmuş benim yediğim o kağıt gibi falan. Neyse ahtapotu da yemiş olduk. Güzel de tadı, beğendim vallahi. Burada her yerde ahtapot satılıyor zaten. Şimdi pazara geldik. Bildiğiniz pazar burası. Burası işte Chatu Chak pazarı. Şöyle bir göstereyim. Genel olarak pazarı. Her şey var. Çok ucuz. Cidden ucuz ama yani öyle bir değil. Şimdi pazara devam edelim. Ahtapot da yediğimizi öğrenince şimdi rahatladık yani. Ahtapot demişiz akşam yemeğini. Tayland'da ne bulursan yiyeceksin canım. Şey yapmayacaksın yani. Deniz ürünü zaten nasıl? Şöyle biraz pazarı göstereyim. Devam edelim. Zaten videoları birleştireceğim herhalde.